İsrail, İran'a karşı başlattığı operasyona neden yükselen aslan adını verdi? on üç Haziran'dan beri İran'a saldıran İsrail'in Başbakanı Netanyahu, saldırıdan önce ve sonra yaptığı açıklamalarda amaçlarının İran'ın nükleer silaha ulaşmasını engellemek ve İsrail'e yönelik olası bir nükleer saldırıyı önlemek olduğunu açıkladı. Oysa A B D İran'la nükleer meselesini müzakerelerle çözme çabasındaydı ve İsrail'in İran'a saldırdığı tarihten bir gün sonrası için görüşme planlanmıştı. İsrail saldırısıyla nükleer müzakere seçeneğini yok etti. İsrail'in İran'ın sadece nükleer tesislerini değil, askeri ve siyasi üst düzey yetkililerini de hedef alması akıllara başka bir amacın olabileceğini getirdi. Uzun vadede güvenliğini sağlamak ve kalıcı çözüm için rejimi değiştirmek. İsrail Başbakanı İran'ın zayıfladığını, rejim değişikliğinin mümkün olduğunu söyledi. Hatta İran halkına ayaklanma çağrısı yaptı. İsrail'in yeni İran yönetimi için düşündüğü isim de hazır bile. Rıza Pehlevi, İran'ın devrimden önceki yönetiminden son Şah Muhammed Rıza Pehlevi'nin oğlu Rıza Pehlevi ile Netanyahu'nun arası oldukça iyi. Hatta Pehlevi son saldırılarda açıkça İsrail'i desteklediğini söyledi. Bu sebeple Pehlevi yönetimindeki İran bayrağındaki aslanla İsrail'in İran operasyonundaki aslanın aynı aslan olduğu düşünülüyor. Peki İran'da rejim değişir mi? İran uzmanı Doktor Çağatay Balcı T V Net'e şöyle yorumladı.
İran'da yetmiş dokuzda olduğu gibi bir devrim, bir halk hareketi sonucunda ortaya çıkabilecek bir değişim çok olası görünmüyor. Radikal bir dönüşüm, devrim yerine sistem içi reformasyonla, sistemde belki belli kliklerin tasfiye edilmesiyle, belli sertlik yanlılarının, radikal unsurların tasfiye edileceği bir süreçte daha İran'da özgürlükçü diyebileceğimiz baskının daha azaldığı bir şekle getirebilir. Sistem kendi kendisini bu yönde dönüştürebilir diye düşünüyorum.